Yalansız bir özlem bu. Dolansız, saf bir özlem. İçinde umutların olduğu, hayallerin dolduğu saf bir özlem. Özlemin adı sevgiymiş, beklemekmiş. Özlemin yürekteki diğer adı senmiş. Ne yapacağını bilememekmiş. Yolda yürürken otobüslere bakan, telefonu çalar da duymam korkusuyla elinden bırakamayan, bir kelime de olsa sesini duymak için ağlayan, sevmekmiş diğer adı özlemin yürekte dinmeyen. Bulutlara baktığımda bile sanki onu görmekmiş. Kayan yıldızlarda dilekler tutmakmış. Gözden akan her damlada onu anmakmış. Onun uzaklarda olduğunu bilerek bir nefes kadar yanında hissetmekmiş özlem. Özledim seni, yüreğimde saf bir sevgiyle. Ellerini tutmayı özledim, gözlerine bakmayı. Gönlümü sevgiyle sarmalayan ılık nefesini. Nisan yağmuru gülümsemeni özledim. Gerçekleşmeyecek hayallerimizi, hüzün dolu vedalarımızı özledim. Özledim dedi kalemim, eğildi gözlerim. Kanadı yüreğim, sustu dillerim. Topladım anılarımı, attım heybeme. Onlar tek mutlu yanı bu özlemin, sevginin, şimdi alıp da gittiğin bir yudum sevgiyi ve yüreğimdeki seni, varlığını özledim. Seni sen diye seviyor ve sensin diye vazgeçmemeyi özledim. Özledim.